Gelin ya korkmayın ya. Bir şey yok burada. Bekleyin bekleyin. Nereye gidiyorsunuz? Burada bekleyin. Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ha burada toplanalım. Açın kameraları açın kameraları. Gel gel geri gel geri gel. Arabalar gidiyor acaba. Ya gitsinler gitsinler. Bu taraftan bir sürü millet geliyor. Bekliyoruz burada. Bekliyoruz. baba. Gelenler de burada beklesin. Bak. O taraftan gelenler o taraftan. Bu taraftan gelenler de bu taraftan. Bekle abi bekle. Yok yok bir şey yok. Bir şey yok. Yok yok. yok. ben de ben de. Herkes. Aç kameraları, aç kameraları. Siz de falan gidin baba, siz, siz. rahat olun, siz rahat olun. Halledeceğiz bu işi, halledeceğiz. Tamam. Biz de sizin için geldik. Hadi bakalım. Kim verdi? <laughs> kim verdi? <nerede>? Emri <laughs> kim verdi? Halkını mı vuracak? Kuzeyde. Ben alırım. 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 etme. Abi Alırım. git. Alırım. git. Alırım. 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 eve. Alırım. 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 için geldik, Alırım. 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 eve. Alırım. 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 emri.

Baba ses mermisi atıyorlar. S sıkıntı yok. Geliyorlar bak arkadan geliyorlar maşallah maşallah halk geliyor halk bak, bir şey alınıyor, bir şey alınıyor, bir şey zaten evet. sen ateş evet. sen ateş etmezsen başkası ateş edecek fark etmez. Hadi. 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 Leyla hayli Allah! Leyla Leyla Allah! Bayrağı sıkıyorsun bayrağı! Sakin sakin. sakin, sakin. Sakin, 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 hep, hep beraber halledeceğiz, hep beraber, sakin, hep beraber halledeceğiz. Dolayısıyla dümdüz dümdüz da buraya sektiler. acılar buraya düşüyor.